Sayın Başsavcım, Başsavcı Vekilim, Komisyon Başkanım, değerli başkanım, protokolün kıymetli üyeleri, değerli meslektaşlarım. beş, beş Nisan Avukatlar Günü'nü buruk şekilde kutluyoruz. Öncelikle deprem felaketinde kaybetmiş olduğumuz vatandaşlarımıza, meslektaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır diliyoruz. Programımız e, önce çelenk koyma töreni, ardından saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'nı e, okuma, daha sonra Baro Başkanımız Sayın Avukat Anıl Yetişkin'in konuşmalarıyla devam edecektir. Şimdi çelenk koymak için e, değerli meslektaşım, Sayın Başkanımı e, davet ediyorum. Evet, şimdi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz, kaybettiğimiz meslek büyüklerimiz için sizlere bir dakikalık saygı duruşunu, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Evet, ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, baromuzun kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünde buruk şekilde kutladığımız beş Nisan dolayısıyla konuşmalarını yapmak üzere Baro Başkanımız Sayın Avukat Anıl Yetişkin'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Adli Yargı Komisyon Başkanım, değerli hakim savcı meslektaşlarım, önceki dönem baro başkanlarım, Sayın Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, kıymetli basın emekçileri ve güvenliğimizi sağlayan emniyet mensuplarımız. Baromuzun kuruluşunun yüzüncü yılında umutla, dirayetle, el birliğiyle yeniden beş Nisan Avukatlar Günü'nde deprem felaketinde kaybettiğimiz on binlerce yurttaşımız ve yüz yirmi bir meslektaşımızın acısını bir kez daha yüre-, yüreklerimizde hissediyoruz. Hayatlarını ve yakınlarını kaybeden, evleri, ofisleri yıkılan meslektaşlarımızı bir an bile unutmadan enkaz altında çıkarılan avukatlık cübbelerini yeniden giyebilecekleri, adalet mücadelesini kaldığı yerden sürdürebilecekleri bir ortam sağlanabilmesi için bizler canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Mesleğimizin geçtiğimiz yıl Avukatlar Günü'nü kutlayamıyoruz dememize sebep olan sorunlarının çözümü için somut bir tek adım atılmamışken, mevcut sorunların üzerine deprem felaketinin yarattığı çok ağır ve yeni sorunlar eklenmiş durumdadır. Yaşanan afet sonrası depremden ağır şekilde etkilenen illerimizde avukatlık faaliyetini fiilen sürdürmek şimdi çok daha zor bir hale gelmiştir. Deprem bölgesinde bu barolarımıza kayıtlı on yedi bin dokuz yüz altmış dört avukat ve üç bin yedi yüz altmış iki stajyer avukat meslektaşımız depremin sonuçlarından doğrudan etkilenmiş, on bine yakın meslektaşımızın ev veya ofisleri ağır hasar meydana gelmiştir. Bu koşullar altında başta deprem bölgesi olmak üzere yurttaşlarımızın adalete erişim haklarının güvencesi dün olduğu gibi bugün de avukatlardır.
Güçlü bir savunma makamının, bağımsız yargının ve adil yargılanma hakkının teminatı olduğunun bilinciyle depremden etkilenen tüm meslektaşlarımızın avukatlık mesleğinin onuruna uygun olarak mesleklerini tekrar icra edebilmeleri ve mesleğimizin bugüne kadar her mecrada dile getirilen köklü sorunlarının bir savunma reformu ile çözümü için Türkiye Barolar Birliği'nin ve baroların mücadelesi birlikte ve tam bir kararlılık içerisinde devam edecektir. Mesleğimizin içerisine sokulduğu ağır sosyoekonomik koşulların, avukata dönük şiddet vakalarındaki artışın ve bu mesleği icra ederken önümüze çıkartılan her tür engelin, özünde vatandaşın en temel hakkı olan savunma hakkına yönelik olduğunun bir sefer daha altını çizerek hatırlatmak isteriz. Savunma makamı tüm bu olumsuz koşullara rağmen dün olduğu gibi bugün de yurttaşlarımızın yanında yer alarak hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını koruma, yargılamanın adil bir şekilde gerçekleşmesini sağlama görevlerini yerine getirmeye devam edecektir. Aydın ilimiz özelinde de her konuşmamda belirttiğim şekilde yıllardır kanayan bir yara, kangren haline gelmiş bulunan adliye binamızın da yapım sürecine girdiğini geçen yıl yaptığımız törende müjdelemiş, sevinçle, mutlulukla sizlerle paylaşmıştım. Ancak gelinen süreç içerisinde ekonomik durumların öngörülmemiş şekilde değişmesi sebebiyle ihale iptal edilmiş, yeniden ihale süreci tekrar başlatılmıştır. Biz avukatların, hakimlerin, savcıların, katiplerin, kısacası tüm adliyede çalışanların güzel, ferah, insanca ortamlarda çalışmalarının daha verimli olacağını biliyoruz. Bu sebeple bir an önce verimli bir çalışma ortamına kavuşmayı umut ediyoruz. Barolar Birliği tarafından satın alınan, baromuza tahsis edilecek arsamızın da imar durumunun Belediye Meclisi İmar Komisyonu'nda incelendiğini, İmar Kanunu on sekizinci madde uygulaması sürecinin de tarafımızdan takip edildiğini özellikle belirtmek isterim. Yine on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak seçimler için üzerime, üzerimize düşen tarihi sorumluluk bilinciyle seçim güvenliği konusunda seçim günü ve yine aynı bilinç içerisinde baromuza kayıtlı meslektaşlarımız ile birlikte sahada yer almak üzere gerekli çalışmaların yapıldığını da özellikle bilgilerinize sunarım.
Yeni yasal değişikliklerle barolarımızın ekonomik bir kıskaca alındığı da ortadadır. Genç meslektaşlarımızın aidatlarının yasal düzenlemeyle kaldırıldığı, baroların gelirlerinin hızla azaldığı, ekonomik tablo olarak hem barolarımız hem de meslektaşlarımız açısından zor bir dönemin başladığı açıkça görülmektedir. Tüm bunlara rağmen onlarca kez yıkıma uğramış bu coğrafyada derinlere kök salmış umudun, dirayetin ve dayanışma ruhunun ulusumuza her seferinde düştüğü yerden kalkma kudreti verdiğinin bilinciyle acılarımızı unutarak değil, kaybettiklerimizin hatıralarından güç alarak her bir meslektaşımızın avukatlık mesleğini layıkıyla, gururla icra edebilmelerini sağlayana kadar kararlılıkla hareket etmeye devam edeceğiz. Hukukun üstün olduğu, tek bir yurttaşın adaletten yana endişesinin olmadığı, anayasa ve yasalarla güvence altına alınmış tüm temel hak ve özgürlüklere dair hükümlerin tüm mahkemelerce koşulsuz ve eşit bir şekilde herkese uygulandığı, kanunu çiğneyen, yetimin hakkına el atan herkesin kanun önünde hesap verdiği adil bir ülkeyi yaratana kadar mücadele azmimizden hiçbir şey kaybetmeden aydınlık yarınlara yürüyen Cumhuriyetimizi, bağımsızlığımızı, vatanımızı, namusumuz bilen, emanetine sadık evlatları olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürümeye devam eden, savunma makamında adalet mücadelesi veren, yurttaşların sesi ve nefesi olan, umudu yeniden bütün, büyüten, bütünleyen tüm meslektaşlarımızın Avukatlar Günü ve baromuzun yüzüncü yılı kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Protokolün kıymetli üyeleri, önceki dönem baro başkanlarımız, baro başkanım, çok kıymetli meslektaşlarım, daha güzel gelecekte, daha aydınlık yarınlarda, daha mutlu, daha huzurlu, mesleğimizi, görevimizi daha iyi yapacağımız beş Nisan'larda, beş Nisan'larda buluşmak umuduyla e, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Törenimiz sona ermiştir. Katılım için teşekkür ederiz.